Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha sizlerle beraberim. Görmüş olduğunuz üzere bugünkü aracımız Ford Fusion bir altı Lux paket arkadaşlar. Yani bir altı dedim, benzinli olduğunu anlamışsınızdır umarım. Piyasada nadir görebileceğiniz ama kıymeti bilinmeyen araçlardan bir tanesi. O yüzden çekmek istedim. Fiesta'nın bir üstü diyelim. Yani Fiesta'nın önden arkadan basılmış hali, tepeden yükselmiş hali bir araç arkadaşlar. Aile aracı olaraktan rahatlıkla kullanabilirsiniz. iki bin beş model aracımız. iki bin on birde zaten üretimi bitti bu aracın. Ford olması zaten yol tutuşu olsun, güvenlik olsun bizlere olanak sağlıyor arkadaşlar. Arabamızın etrafını detaylı incelemesini yapacağız. Bu video biraz uzun olabilir. Umarım beğenirsiniz. Bir de kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ön taraftan görmüş olduğunuz üzere Fiesta ile farklılık yok. Sadece yükseklik olarak bir farklılığı mevcut aracımızın. Sis farlarımız mevcut. Ondan sonra yan tarafa geçtiğimiz zaman jantımız çelik. Dolu bir paket bu araç. Bunlara ek olarak tavana çıta konuluyor arkadaşlar. Bu aracımıza mevcut değil. Alt tarafta da ayak basamağı olarak yapılıyor. Daha böyle S U V değil ama S U V görüntüsü veriyor. Yani Egea'nın Egea Cross'u gibi düşünebilirsiniz bu aracı. Ama o biraz daha yüksek. Bu Fiesta'nın da Fiesta Cross diyelim. Ya ama işte Fusion marka olarak bizlere sunulmuş. Arka tarafına geçecek olursak arkadaşlar, çamurluktan tavana kadar yükselen bir farlarımız mevcut burada. Bu bunun muadillerinde Nissan Note da bu şekilde farları mevcuttu. İşte Fiesta'nın buna göre daha kısa, ben zaten yan tarafa koyarım resmini de. Arkaya da ekleme yapabilirseniz çeki demiri koyarsınız. Daha güzel durur. Yani dış olaraktan bir tavan aksesuarı, ayak basamağı, bir de çeki demiri koyduğunuz zaman araba biraz daha dolu gibi, hani biraz daha böyle suva yatkın gibi duruyor arkadaşlar. Piyasası nadir görürsünüz. Yani bu araba iki bin beş model arkadaşlar. iki bin beş modelde başladı. Yani bunun değeri bilinmedi. Gerçekten güzel arabadır. Yani ben şahsen Fiesta alacak olsam bunu tercih edebilirsiniz. Fiesta'ya göre biraz daha geniş ve bagaj olarak da daha rahat kullanırız. Ben size bagajı göstereyim. Bagaj açma tuşumuz da güzel bunda. Sanki dolmuşta kapıyı açıyormuş gibi bir tuş var, sadece yuvarlak. Ona basıyorsunuz, daha rahat oluyor.
L P G'li bir aracımız olduğu için arkadaşlar stepnesi burada, yani yer kaplamasın diye simit L P G'si tankı takıldığı için stepnenin olduğu kısma stepne mecbur boşa çıkıyor. O da buraya koymuşlar. Bagajı kapatabilmemiz için de arkadaşlar elimizi koyma yeri var. Yüksek değil, alçak da değil. O yüzden tamamen rahat. Bagajın bu düz olması işi de daha da kolaylaştırıyor arkadaşlar. üç yüz otuz yedi litre olması lazımdı bagaj hacmimiz. Arka tarafa geçecek olursak arka camlar otomatik değil. Elimizle çeviriyoruz. Ön iki cam otomatik yalnız. Arka kısmı şöyle göstereyim size. Böyle oturduğunuz zaman rahat. Fiesta'larda bardaklık kısmı falan oluyordu. O biraz daha daraltıyordu ama bunda o kısım olmadığı için rahat arkadaşlar. Şaft tünelimiz bu araçta kısa. Kısa olduğu için yani koltukları şunu söyleyeyim aşırı rahat ve şaft tünelimiz kısa olduğu için üçüncü bir kişi, yani normal boyutlarda bir insan rahatlıkla yolculuk yapabilir ama gerçekten arka koltukları aşırı rahat bu araçta. Ben ortada rahatlıkla uzun yol yapabilirim. Eğer öndekiler bu şekilde oturacaksa ayaklarım da çok dik yapmadan kırk beş derecelik açıyla yolculuk rahat gerçekleştirebilirim arkadaşlar. Ön tarafa geçelim. Arkadaşlar bir motorumuzu açalım. Motorumuzu inceleyelim. bir altı benzinli bir motora sahip aracımız. Arkadaşlar bir altı Ford motorumuz Duratec Lux paketimiz mevcut. Motor kapağı olduğu için bir dolu duruyor. Öyle diğer araçlar gibi bir dağınık durmuyor. Zaten kapak olduğu için o dağınıklığı engelliyor arkadaşlar. Akümüz burada, bujilerimiz burada, motor suyumuz burada. Cam suyun yok herhalde. Cam suyun yok galiba.
Yok, arabaya cam suyu koymuyor.
Diyorum.
Az mı? Al kırdım kırdım.
İlk önce el freninden başlamak istiyorum. El freni kol dayamamız olmadığı için büyük duruyor. Bu arabada tek eksik kol dayama. Ama ön koltukta rahatmış arkaya göre ama arka daha rahat. Bunu fark ettim. Vitesimiz normal. Fiesta'daki vites. Rahat geçiyor. Yani uzun değil geçişleri. Çok da kısa değil. Birinci vitesi biraz uzun. Nissan Note'da da vites bu şekildeydi arkadaşlar. Yani muadili olduğu için ben örnek veriyorum. Hava menfezlerimiz gayet şık duruyor. Yani bu şekilde kapanıyor.
Bunların kırılma ihtimali diğer menfezlere göre daha az nadirdir arkadaşlar. Çünkü rahatlıkla oynuyor, oynadığı için hani iyice zorlamanız lazım ki kırabilmeniz için ya da olduğu yeri bükmeniz gerekiyor. Bu yüzden bu durumu hoşuma gitti benim. Aynı şekilde böyle dört tane hava menfezlerimiz mevcut. Klimamız dijital değil. Klimamız da mevcut tabi. Isıtma soğutmamız. Far açmamız, kapatmamız bu şekilde. Normal Volkswagen'in incesi olaraktan düşünebilirsiniz. Bagajımız buna basarak açılıyor. Tabii ki bu şekilde olması güzel. Direkt tuşa basıyorsun. Diğer türlü hani bu, bu model araçlarda, yani iki bin beş model araçlarda buradan kaldırarak açıyordum. Modeline göre değişiyordu. Şunu da göstereyim. Yan aynalar. Oynatmalı değil. Tuşlu. Bu olmasaydı olmazdı. Bir de kapılarımız şöyle kilitleniyor. İleri iteklediğinde kilitli oluyor arkadaşlar. Açtığınızda rahatlıkla, yani buralarda tuşu basıp indirme mevcut değil. Koyma kısmı var bu gözümüzde. Diğer türlü iç kısımdaki gözümüzde şey yok arkadaşlar. Böyle bardak koyayım dar değil. Anca cüzdanınızı, telefonunuzu falan atarsınız bu kısma. Arkadaşlar bu bana sorarsanız benim şahsi fikrim gereksiz bir şey. Çünkü Renault'larda da sağ taraftaydı bu. Gerçi bu sol tarafta olması belki gerekli olabilir ama sağ tarafta olduğu zaman elin zaten bu kısma gidene kadar tuşa basarsın. Radyodaki şeyi değiştirirsin. Buradan neymiş diye sürüş esnasında bakmak bazen direksiyonun kol kısımları denk geldiği için eğilip de bakmanız gerek. Bence kullanışsız sağ tarafta olması. Sol tarafta olmasını da deneyimleyeceğiz birazdan. O zaman faydalı mı faydasız mı göreceğiz arkadaşlar. Göstergemiz araçta bu şekilde. Sağ tarafta kilometremizi gösteriyor. Sol tarafta kalan yakıtımızı, ondan sonra arabanın yağ sıcaklığını gösteriyor arkadaşlar.
Kayıt aldım zaten ben.
Tamam.
Sesini alacağım.
Tamam, ses alacağım burada.
Koltuğu ayarla istersen.
Ayarladım. Arkadaşlar sürüşe geçiyoruz. Yalnız direksiyonu ayarlaması var. İndirip kaldırabiliyorsunuz direksiyonu. Ama ileri geri itemiyorsunuz arkadaşlar. Biraz şöyle indireyim daha rahat görün. Direksiyonu kaba duruyor. Yani yapacak bir şey yok. bir altının performansına bakacağız arkadaşlar. Lux paket, tekrar hatırlatayım. Benzinli, L P G'li. L P G tankında geçişte birazcık sıkıntı yaşadığını söyledi sahibi. Burada da ama bak yollar bozuk şu an çıktığımızda. Gerçekten hani yerde değilsin. Koltuğun açısı da, koltuk indirilip kaldırılıyor mu? Kaldırılıyor. Koltuğun açısı da şey arkadaşlar. Yani yüksek yüksekliği, derinliği ayarlayabiliyorsunuz.
Hissettirmiyor. Yani şu an küçük şeylerden geçtik, onu hissettirmiyor. Ben bir de koltuğun yumuşaklığına veriyorum o durumu. Tabi biraz sarsıntı yapıyor. Şöyle camı da kapatalım. Rüzgar sesini almasın. Motor sesini duyalım. Yok, sadece böyle kapı şeylerinin titremeleri oluyor. Hani çukurlara girdiğimiz zaman diğer türlü bir şey yok. Birinci vitesteyim şu an. Yani atik olarak kalkıyor. bir altıyı bize tamamen hissettiriyor arkadaşlar. Şu gelene de yol verelim. Ankara sokakları böyle dar olunca sen de bize mi yol vereceksin? Buradan rahatlıkla ayarlanabilmesi çok güzel. Biraz tepedeymiş. Arabaya bindiğiniz zaman bunları kontrol edin arkadaşlar. Dikiz aynasını falan. Koltuğunuzun ayarını yapın. Daha rahat bir yolculuk yaparsınız. Gösterge şeyi daha bir içeride arkadaşlar bunun derinlik olarak. Yani akşamları da uzun yolculukta ışığı da yormaz sizi. Zaten sarı yeşil tonlarında yanan bir ışığı mevcut bunun. Şöyle gidelim. Ankara trafiğinde zor, her an birisi çıkabilir. Temkinli olmanız gerekiyor. Şimdi bak ikinci vitesteyim. Dip gaz yaptım. üç bin, dört bin. Yani artık vites at diyor bize. Tabii bu beş bin, altı bine doğru çekebiliriz. Dayım bekle, biz geçelim. Şimdi ikinci viteste hareket etmeye çalıştım. Yemedi. Bu genelde olur. Ama vites geçişlerinde öyle uzunluk yok. Hemen böyle kısa, çok da kısa olmamak kaydıyla rahatlıkla vites geçişlerini yapabiliyorsunuz. Tümsekte hiç durmayacağım. Evet, keşke dursaydım. Biraz sert geçtik. Bu bir altı yüz beygirlik olan arkadaşlar. yüz beygir. Şöyle sinyal sesini de duyun da. Bak bu ses şu arabada olmaz. Bir iki bin dört model Accent'lerde falan bu sesi duyarsınız. Ford'un kendine has bir sinyal sesidir bu. Bazılarının sinyal sesine karşı bir zaafı oluyor. Yani güzel ses veriyor.
yüz beygir demiştim arkadaşlar. yüz beygirlik bir araçta bayılma etme, yani yokuşlarda boğulma gibi, motorun boğulma gibi bir durumu mevcut değil. Rahatlıkla sizi çıkartır arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle ana caddeye girelim. Tabi buralarda hızlı gidemeyiz. Ama göstergenin bu kısmında sol tarafta elek dijital olarak göstermesi benzinin kalan mazotun yağın sıcaklığının daha bir hoş duruyor araçta. Bunun ses sistemi normal Ford'lardaki ses sistemine göre aynı, yani öyle normal bir, ya şöyle de iyi olsaydı demezsiniz. Hani iki bin beş model bir araçta hani biraz daha iyi olsun bir durum yok arkadaşlar. Çünkü gayet iyi bir ses sistemi mevcut. Şöyle boş önümüzü gördük. Motor çıktı. Basarsak böyle olur. Kornaya basma kısmı sağlı sollu. Yani direkt ortadan ortadan da oluyor ama sağda solda işaretleri koymuşlar daha rahat basın diye. Hani bu bir de Ferrari'lerde de var bu kısım, bu özellik. Direkt parmaklarınızla rahatlıkla basabilirsiniz. Hani gelip de ortaya böyle elinizi vurmaktansa parmak kısımlarınızda rahatlıkla kornaya basabiliyorsunuz. Yani oturuş pozisyonu rahat. Yani ayaklarınız böyle hiç gaza hiç götürmeseniz bile normal dik oturuyormuş gibisiniz sandalye. Yani bir sandalyede oturuyormuş. Rahat bir sandalye düşünün. Onda oturuyormuş gibi hissediyorsunuz. Tabii bu aracın biraz frenleri zayıf galiba. Birinci vites hemen dört bin beş bin geliyor. ikiyi istiyor. Ama istiyor yani. Ciğerli yani. Beni direkt kaldırıyor sizi. Kalkışta bir altının verdiği şeyle milleti kalkışta tokatlayabilirsiniz bu araçla. Debriyaj kavraması çok yüksekten de değil, çok alçaktan da değil. Ortadan, stabil, normal. Bunu fark ettim. Dayımıza da yol verdikten sonra Debriyajdan çektiğiniz zaman araba beni götür diyor. Ama direksiyonu büyük dedim size. Fakat direksiyonun tutma kısımları, simit kısımları ince arkadaşlar. Öyle bir kalınlığı yok. Yani şöyle söyleyeyim. F otuz, B M W F otuzdaki o kaba direksiyon var ya. Ha, görünümü öyle ama tutma simidi düşük arkadaşlar. Yani ince. Düşük dediğim ince. Yani rahat bir tutumu var. Üç kollu zaten. Öyle pek sadece orta göbeği kaba duruyor. F otuz demişken F otuz videomu da izlemediyseniz arkadaşlar sağ tepeden izleyebilirsiniz. Yani araç böyle. Ben memnunum. Şehir içinde Ankara'da bagajı olarak da hani bir hatchback iki bin beş modellerde, iki bin beş iki bin on modelleri arasında bir araba alacaksanız bu aracı almanızı tavsiye ederim. Hani düşük kilometrede bulabilirsiniz. Bu araç da işte yüz binler civarında. Düşük kilometrede bulabilirsiniz. Rahat aile aracı olaraktan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü arka diz mesafesi de bu araçta oldukça iyi. Bagaj olarak da iyi arkadaşlar. Şuradan tekrardan geldiğimiz gibi bozuk kısma girelim. Hani şey yapmıyor, böyle sarsmıyor sizi. Arkadaşlar nadir bulunan araçlardan birini inceledik sizlerle beraber. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmanızı bekliyorum. Lütfen abone olursanız sevinirim. İncelememi istediğiniz bu tarz araçlarda, yani Auris olur, Corolla olur. O öyle şeyler istiyorsanız yoruma yazın arkadaşlar. Bizler de sizler için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de el freninin sesini de dinleyin. Dur şöyle. Bakın. Şimdi bu, bu sesi her, her araçta bulamazsınız. Bir daha. Görüşürüz.
Aracımızın motorunu nasıl göreceğiz şimdi? Bekle dur.
Niye açılmıyor kardeşim? Allah Allah.
Ha, dur la dur dur.
Izgara elimizde kalacak. Motoru motoru boş ver oğlum. Ha sonunda.